Elektrik olmasaydı neler olurdu? Eğer elektrik olmasaydı günlük hayatımızda sıkça kullandığımız internet, cep telefonu, bilgisayar, televizyon ve radyo olmazdı. İletişim için mektup kullanıyor olabilirdik. Hayatımızı kolaylaştıran iletişim aletleri yerine zaman kaybettiren verimsiz aletler kullanıyor olabilirdik. Günlük hayatımızı kolaylaştıran buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve klimalar olmayacaktı. Endüstriyel kuruluşlar büyük oranda çalışamaz, fabrikaların çoğu devre dışı kalırdı. Elektrik sanayide kullanılmadığı için üretilen makineler daha yavaş olacaktı. Seri üretim olayı olmayacaktı. Eski dönemlerde insan gücünden faydalanıyordu ve insanlar gücünden fazla çalışmak zorunda kalıyorlardı. Bir bilgiye ulaşmak kolay olmayacaktı. Kitap ve ansiklopedilerle daha çok zaman harcamak durumunda kalınacaktı. Kitaplar el baskısı ve daha ilkel yollar ile yazılmak zorunda kalınabilirdi. Bu da aşırı zaman kaybına neden olurdu. Ama eski dönemlerde, yani elektriğin olmadığı dönemlerde de eğitim alanında birçok bilim insanı yetişmişti. Bu durum eğitim alanının diğer alanlara göre daha az etkilendiğini söyleyebiliriz. Elektrikli ulaşım araçları olmasaydı ulaşım daha yavaş olurdu. Bir yerden diğer yere daha az kapasitede yük ve yolcu götürülebilirdi. Aydınlanma sistemleri gelişmemiş olacaktı. Hala günlük hayatta gaz lambası kullanıyor olabilirdik. Ampullerin, led lambaların bulunmadığında nasıl bir aydınlanma olacağını düşünmek bile korkutucu. Tıp teknolojisinde gelişmeler yaşanmayacaktı ve bazı tedaviler zorlaşacaktı. Modern fizik, kimya, astrofizik olmayacaktı. Bilimin gelişmesini bir bütün olarak düşünürsek, diğer bilim dalları da elektrik olmadığından gelişmeyecekti. Sonuç olarak elektrik yaşamımızda önemli bir hale gelmiş ve toplumsal yapımızı değiştirmiştir. Modern dünyada bilimsel ve teknolojik gelişmelerin çoğu elektriğin eseridir. Elektriğin önemini anlamak için bir gün boyunca kullanmamak bile ne kadar önemli olduğunu bize kanıtlar. Bu örnekler daha fazla artırılabilir. Fakat örneklerden anlaşılabileceği gibi elektriğin olmayışı bizi derinden etkileyecektir.